Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle ikinci el laptop alırken nelere dikkat etmeliyiz bunu anlatacağım. Öncelikle buluşmayı satıcının vakti olduğu, yani kırk beş dakika bir saatin en az ayırabileceği bir zamana denk getirmeye çalışın. Yani on beş dakika vaktim var, acelem var gibi cümleler kullanıyorsa daha boş bir zaman buluşmaya çalışın. E, buluştuktan sonra laptopun öncelikle kasasını, dış görünüşünü ilandaki gibi mi, ilanda gözükmeyen bir çizik, kırık vesaire var mı, bunları kontrol edin. Eğer varsa satıcıdan ya fiyatta düşmesini isteyin o sorunun ya da yaptırıp vermesini isteyin. Eğer sorun yoksa veya satıcı o sorunun düşeceğini veya yaptıracağını söylediyse bir sonraki adımlara geçin. Öncelikle laptopun U S B e, girişlerini, şarj girişini, e, kulaklık girişini test edin. Yine diğer tarafında veya arkasında da girişler bulunuyorsa bunları da test ettikten sonra laptopun klavyesini test etmeye geçin. Ee, şu an anlatacaklarım yani ilanda hatasız, bir sıkıntısı bulunmayan, e, sorunsuz olarak belirtilen laptoplar için. Baktınız burada tek tek tüm tuşları denedikten sonra veya klavyenin, e, ışıklandırması varsa onu da bir test edin. E, bunları denedikten sonra bir sıkıntı yoksa, e, laptopu prizden çıkartın. Mesela şu anda şarjım yüzde seksen sekiz. E, laptopu çıkarmadan önce kaç olduğuna bakın. Sonra kullanırken şarjın ne kadar gittiğine dikkat edin. E, sonra Wi-Fi, eğer bulunduğunuz ortamda Wi-Fi varsa oraya bağlanmayı deneyin. Yoksa kendi telefonunuzdan kişisel erişim noktasını açıp da deneyebilirsiniz. Bunu da yaptıktan sonra bir sıkıntı çıkmazsa yine hoparlörü test edin. Eğer müzik varsa laptopta müzik açıp test edebilirsiniz. Ee, bunu da yaptıktan sonra ilanda belirtilen özelliklerde mi? Yani ilanda mesela sekiz gigabayt RAM yazıyordur. Ee, satıcı size getirirken o RAM'in tekini çıkartmış olabilir. Yani dört gigabayt şeklinde vermeye çalışıyor olabilir. Ee, bunu kontrol edin. Diskdiag yazıp görebilirsiniz.
Burada laptopun işlemcisini, RAM'ini, sonra ekran kartını, harici ekran kartını görebilirsiniz. Ekran kartı, yani harici ekran kartı eğer laptopta yoksa bu gözükmeyecektir oluşturucu bölümü. Burayı da geçtikten sonra laptopun driverlarında veya bir herhangi bir şeyinde sıkıntı var mı bunu kontrol edin. Aygıt yöneticisinden burada işlemcinin kaç çekirdek olduğunu da görebilirsiniz. Buradan ekran kartlarını kontrol edin. Eğer çipinde veya driver kurulumunda bir sıkıntı çıktıysa burada ünlem işareti gözükür. Bu adımı da geçtikten sonra buradaki dört uygulamayı bir saniye dört uygulamayı bir tane flash belleğinize atıp dört veya sekiz gigabayt flash bellek yeter. Bunlara atıp e, hem bilgisayara takıp, yani laptopa takıp U S B portları çalışıyor mu onu test etmiş olacaksınız. Hem de bu uygulamalarla ısınma sorunu vesaire var mı bunları kontrol edeceksiniz. Evet'e basıp ortalama bir laptopun ısı değeri boştayken otuz ile kırk derece arasındadır. Buradan bakın ona, hani ısınma sorunu var mı? Benim şu an altta G T A beş de açık. Ortalama normalde otuz iki otuz üç derece oluyor. Bunu da kontrol edin. Eğer alacağınız laptopta turbofan varsa bunda çalışıp çalışmadığını kontrol edebilirsiniz. Ettikten sonra bir sıkıntı yoksa devam edin. E, touchpad'i kontrol edin. Bunu yaptıktan sonra hard diskin ömrüne, pil sağlığına ve laptopun ne kadar kullanıldığını, hard diskin ne kadar kullanıldığını buradan anlayabilirsiniz. E, alacağınız laptopta sadece bir tane S S D veya bir tane hard disk ya da ikisi de olabilir. Burada bakabilirsiniz. Mesela benim şu anda S S D yüzde seksen yediymiş sağlığı. Kullandığım laptop iki buçuk üç senelik bir laptop. Yani bu yüzden çok kötü değil. yüzde seksenin altı genelde performans kaybı yaşatıyor fazla. E, hard diskte de bir kayıp yaşamamışım. E, buradan ayrıca laptopun ne kadar kullanıldığını, yani diskin ne kadar kullanıldığını da görebilirsiniz. Yine S S D'nin de aynı şekilde görebilirsiniz. Bununla geçtikten sonra ekran kartını test etmemiz için olan uygulamaya geçeceğiz. Buradaki bir saniye. Buradaki çözünürlüğü alacağımız laptopun Önerilen kısmındaki maksimum desteklediği çözünürlüğe göre ayarlayın. Şuradaki kısmı. Sonra testi başlatın. Burada eğer ekran kartında laptopun bir sıkıntı varsa, yani, e, daha önce işlem görmüşse veya ısınma sorunu varsa görebilirsiniz. E, ve aynı zamanda bir sıkıntı varsa hem F P S'de ani düşüşler olur hem de görüntüde bozulmalar olur. Yaklaşık bir on on beş dakika test yetecektir. on on beş dakika test etmeniz yetecektir. on on beş dakika test ettikten sonra uygulamadan çıkın. Yani laptopun, eğer laptopun içinde bir oyun varsa herhangi bir, ona giriş yapın veya yoksa da sa-, satıcının, e, mümkünse yüklemesini isteyin test etmek için. Sonra bu M S I Afterburner uygulamasını açıp oyuna giriş yapın. Sol üst köşede oyunun ne kadar F P S verdiği, e, ekran kartının kullanımı, sıcaklığı, yine işlemcinin de aynı şekilde kullanımı, sıcaklığı gözüküyor. RAM'i ne kadar kullandığı. Yaklaşık beş on dakikada oyun test edin. Herhangi bir kasma, donma olacak mı? Tabi laptop'tan laptopa değişir. Alacağınız laptopun yani özellikleri yetmiyorsa normal olarak kasma olabilir yine onda. Alacağınız laptopun marka mo-, modelinin, e, performansını, oyun performansını veya FurMark değerlerini YouTube'dan videosunu izleyerek kıyaslayın. Yani alacağınız laptopu normalde G T A beşte yetmiş seksen F P S veriyorsa sizin denediğiniz laptopta o elli beş altmış seviyelerindeyse aynı ayarlarda, grafik ayarlarında bir sorun olabilir veya, e, laptopun diskinden kaynaklı olabilir, ekran kartı, işlemciden. Yaklaşık beş on dakika test ettikten sonra oyundan çıkabilirsiniz.
Tüm bunları yaptıktan sonra bataryaya bakın hani ne kadar gitmiş. Ama e, ben prizden çekmedim bataryayı. Çünkü bataryayı çektikten sonra, yani şarj aletini çektikten sonra e, F P S düşüşü olacak. Eğer ayarını yapmadıysanız onu güç seçeneklerinden, yani yüksek performansa alın bataryayı. Çekince F P S düşmesin veya oyun oynarken prizde test edin. Bataryası mesela şu an yüzde seksen sekiz benim. Ee, bu yaptığınız testler sonucu yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika sonucu eğer elli altmış seviyelerine düştüyse yaklaşık bir saat, bir buçuk saat anca gider batarya. Ama yaptığınız testler sonucu seksen sekizden seksen civarlarına düştüyse bataryanız yani üç üç buçuk saat civarı gider. Yani işinizi bir iki üç sene daha görür. Tüm bunları yaptıktan sonra son olarak ölü piksel var mı diye kontrol edin. Benimkinde var. Bir çözümü yok yani bunun gitmesi için ekranın değişmesi gerek. Buna da baktıktan sonra laptopun şarj aletine bakın. Yani eğer orijinal değil yan sanayi bir şarj aleti ise, mesela benim şu an kullandığım laptop yetmiş beş watt enerji, kırk beş watt enerji harcıyor işlemcisi. Ee, sizin alacağınız da kırk beş watt enerji harcayan bir laptopsa ve yanında kırk beş watt enerji harcayan adaptör genelde daha büyük oluyor, e, boyut olarak. Değilse otuz wattlık bir laptopa göre bir adaptörse performansta sıkıntı yaratabilir, laptopa zarar verebilir. Buna da dikkat ettikten sonra başka test edeceğiniz bir şey kalmıyor. Yani şu anda aklıma gelen başka bir şey yok. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, eğer unuttuğum yer varsa veya ekleyeceğiniz yer varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İyi günler.